Hişam bin Amr benden ne istiyor olabilir acaba? Hem neden özellikle burada buluşmak istedi?
Senin de bize katılmanı istiyoruz El-Mutem. Birlikte daha güçlü olacağız.
Açık konuş Hişam.
Söylesene, mutlu musun? Kureyş kabilelerinden ikisi yakında açlıktan çürüyüp yok olacaklar. Kimse onlarla ticaret yapmıyor, evlenmiyor. Sen Kureyş liderlerinden birisin. Yediğin önünde, yemediğin arkanda duruyor.
İyi ama ben tek adamım. Tek başıma neyi başarabilirim?
Yanında iki kişi var. Züheyr'le ben varız.
Bir de dördüncü lazım.
Hemen bulurum. Gelin Zamhah'ı bulalım. O da bizden.
Evet, kimsin?
Benim Hişam bin Amr.
Amer'in ileri gelenlerinden. Tanıdım. Neler oluyor? Konu nedir? Dinliyorum.
Kureyşlilerin Hişam ve Abdülmuttaliplilere yaptıkları şeyler ne insanlığa sığıyor ne de bizim sabrımıza. Bu konuya senin yorumun nedir? Duymak isterim.
Onlara yardım edecek birini tanıyor musun?
Evet, benimle birlikte Zuheyr ve El-Mutem.
Beni de sayın. Bir de beşinciyi bulalım.
Ne diyorsun Zamhah?
Tamam, ben de size katılmaya karar verdim.
Yarın Kureyşliler için yine toplanma günü.
Ben ava çıkıp yiyecek bir şeyler arayacağım. Bitkilerle birlikte onları da yiyebiliriz. Yapılan haksızlıklara oturup boyun eğecek değiliz kardeşlerim.
Sen çok büyük bir insansın. Allah seni korusun Hamza.
Ne zaman o Muhammed'i bize teslim ederler? Bu boykot işte ancak o zaman biter.
Ey Mekkeliler!
Konuş Amr.
Ey Mekkeliler! Haşim kabilesinde herkes ölürken boğazınızdan o lokmalar nasıl rahatça geçiyor bunu merak ediyorum. Allah şahit o anlaşma kağıdını parçalayıp atmak boynumun borcudur.
Asla! Çok beklersin. O kağıt duracak.
Onu yazarken hiçbirimizin fikrini sormadınız ama.
Zamhah çok haklı. Biz orada yazanların tek bir cümlesine bile katılmıyoruz. Bunu böyle kabul edin.
Burada bir komplo kokusu alıyorum. Gece Mekke dışında toplanıp bunları mı konuştunuz yoksa?
Haşim kabilesine karşı yürüttüğünüz bu haksız ve zalimce boykota derhal son verin.
Hayır. Bunu aklınızdan bile geçirmeyin.
Yapılacak en doğru şey budur. Kabul et. Doğrusu bu.
Ey değerli Kureyşliler, beni dinleyin. Yeğenim Muhammed'in bizlere bir mesajı var. Allah kurtlara o sayfaları kemirin demiş. Ve üzerinde onun yazdığı sayfaları bırakıp sadece yalan ve haksız şeyler yazan sayfaları kemirmişler.
Bunu sana Muhammed mi söyledi? O nereden biliyor?
Bu bilgiler Allah tarafından Muhammed'e iletilmiş. Gidip o sayfalara birlikte bakalım. Yeğenim yalan söylemiyorsa bu boykota bir son vereceksiniz. Ama eğer yalan söylüyorsa onu size ellerimle teslim etmeye çoktan hazırım, tamam mı?
Bence bu gayet adil bir teklif. Hadi hemen Kabe'nin yolunu tutalım.
Hayır! Kabe şahit olsun, ona inanmam. Allah ve Al-Uzza'dan başka hiç kimseyi ilah kabul etmem ben.
İnanıp inanmamak sana kalmış. Artık biz ne olacağını bilmek istiyoruz. Kurtların sayfaya ne yaptığını gördünüz. Şimdi sözünüzü tutun. Bu boykotu bir an önce durdurmanızı bekliyoruz.
Kardeşim haklı. Hadi hepiniz artık rahatça evlerinize dönün. Sizi boykot edenleri Allah pişman edecek.
Bugüne kadar hiçbir kabile böyle şeylere kalkışmadı ey Kureyşliler. Abd Manaf'a bağlı iki kabile göz göre göre yok olup gitmemeli.
Ey değerli Kureyşliler! Görün işte, kağıt üzerinde yazılanlar kendi kendilerini yalanladı.
Böylece Allah bir kez daha kendi elçisi Muhammed'e düşmanlara ve inanmayanlara karşı yardım elini uzatmış oldu. Bir kağıt kurdu sayesinde birden fazla Tanrı'ya inananları alt ettiler. Allah'ın tek ilah olduğunu bir kez daha onlara kanıtladılar. Bu mucizeyle Müslümanların tam 3 yıldır katlandıkları bu işkence nihayet sona ermiş oldu.
Allah bize elçisiyle bir kez daha iyi yanını gösterdi. O öyle bir güç ki en büyük nankörlere bile kucak açıyor. Öyle bir güç ki bir kağıt kendi kendini parçalıyor. Üzerindeki yalanlar kendi kendine yok olup gidiyor. Ona büyücü diyene en güzel yanıtı mucizesiyle veriyor. Onun mucizeleri bize birer ilaç gibi geliyor.
Allah cahillere, doğru yolu gösteren kullarına eninde sonunda cenneti bahşedecektir. Diğerleri oturdular. Bize karşı gece gündüz planlar yaptılar. Çünkü işleri buydu. Hakkımızda konuştular. Bizi kötülediler. Ama sonunda bütün planları bozuldu. Bizler zor günlerde hiç öfkeye kapılmadık. Dayandık. Cesur insan güçlüklerle karşı karşıya kaldığı zaman Yüce Allah ona bunun sabrını da verir. Tıpkı Negus'un bize bahsettiği şu Luay bin Galip halkı gibi. Onlar da haksızlığı sabır ve inanç gücüyle yendiler.
Mekkeliler İslam'ı ve Allah yoluna girmeyi seçti. Böylece görevimiz tamamlandı. Artık evimize dönebiliriz.
Bu çok güzel bir haber kardeşim. Herkes duysun.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Pek çok zorlu gündüz ve gecenin ardından herkes uyurken kalkıp dönüş yoluna girdiler. Sahl bin Bayda tarafından karşılandılar. Muhammed ve Ebu Bekir de buna çok sevinmişti. Geçmişte pek çok kez haksızlıklar gördük dediler. Şimdi de sadece hakkımız olanı geri istiyoruz. Bir Kusaylı gibi davranın. Yarın ne olacağını kim bilebilir? Yarınınızı düşünün ve ona göre hareket edin. İşte aramızdaki durum bu satırlara bir örnek. Biz de karanlıktan çıkıp gelecekteki ışığa yürüdük.
Çok güzel. Sen çok güzel bir iş yaptın. Allah Ebu El-Baktari, Zuheyr ve Mutem'le birlikte seni de ödüllendirecek. İnan bana. Haşim kabilesinde herkes sizlere duacı. Çocukları ve kadınları siz kurtardınız. Yaptıklarınızı asla unutmayacağız.
Ebu Talip vefat etti. Mekke'nin lideri öldü.
Ebu Talip öldü. Mekke'nin lideri öldü.
Ebu Talip ve Muhammed'in eşi Hatice boykot bittikten hemen sonra öldüler. Hem Hatice hem de Ebu Talip Resulullah'ın en büyük destekleyicileri olmuşlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi hep korumuş ve İslam dininin de en büyük savunucusu olmuşlardı. Onlar Muhammed'in değerleriydiler. Kureyş'te bu kayıpların ardından tekrar Muhammed'e zarar verme çabaları baş gösterdi.